Merhaba arkadaşlar. Bugün bunlarla birlikte abi aldı bunu. Hem ben biraz oynadım. Bunlarla birlikte Lego gibi onlarla birlikte ne yapacağız? Kalp mı yapmaya çalışacak? Tamam. Kalp yapmaya çalışıyorum. Tamam. Ee, bu ne? Hepsi birleşik mi ne? Neyse bunlardan boş ver. Ben kapıyı yapayım. Ne yapayım? Ne yapayım? Şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Böyle böyle yapıyor. Oo, beleşten bir tanesini buldum. Yeni almadım ama oynamıştım. Abim kargodan kargo gelmişti. Şöyle şöyle oynuyorum. Ama hemen kısa sürüyor. Kısadan gidiyor bu. Ben hemen yapıyorum. Sınık diye. Mesela kalbim böyle oldu. Kalbim yarısı mı oldu? Ne olduysa oldu işte. Mis, minicik oldu. Ben bunu nasıl yapmıştım? Ah, takması ama biraz çok zor. Allah'tan yıkılmıyor. Hı. Siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Ah. Hem şurada böyle. Bakın bun, bunlar şunu nasıl yapmışsa bu da helal olsun. Yani kalp yapacağım. Kalbimiz nerede? Heh, bakın kalbimiz şurada. Görüyorsunuz. Onu yapıyorum. Ama benzemetemezsin de hepsini falan falan. Eh, ne bilmez. Çok zor yapması ya. İnanılmaz. Kolay değil. Gerçekten. Ne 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 ne. Ah, yaptım. Al. İşte böyle oluyor. Artık ben böyle yapıyorum. Böyle filan.
Yapıyor. Ama bunlar yapışmış. Ben oynadığım için. Sonra sonra çekerim artık. Uh. Şöyle biraz. Bakın. Yapılış var. Bakın. Çok güzel. Ay. Ama bunu çok zor yapılışı ya. İnanılmaz. E takılmıyor.